Merhaba, ben Yıldız Teknik Üniversitesi Bilgisayar Mühendisi öğrencisi Melih Baykal. Şimdi öncelikle adreslemeyi burada gözüktüğü şekliyle yaptım. İşte altmış H, altmış iki H, e, seksen iki elli dokuz olacak şekilde. Burada da e, devrede görürsek e, burada altmış H ve altmış iki H'e girdiğimiz zaman e, chip select ucu seksen iki elli dokuza geliyor. O da e, şuraya bağlı olduğunu görebiliriz. Onun dışında burada e, A sıfır sıfır olduğu zaman ve A sıfır bir olduğu zaman işte e, değişiyor. O da aslında buraya A bir ucu bağlı olduğu zaman işte biri altmış oluyor, öbürü altmış iki oluyor. Daha sonra e, burada seksen iki elli birin de e, yedi C H olduğunu görüyoruz. O da yedi C H burada geldiği zaman otomatikman e, burada on beşinci e, uç aktif oluyor. Ve e, bu da seksen iki elli birin e, chip select ucuna e, bağlı. Aynı zamanda e, burada A bir ucu da e, bu işte kontrol bir olduğu zaman kontrol oluyor. İşte sıfır olduğu zaman data kısmına erişebiliyoruz. O yüzden çift ardışık çift sayılarla bunlar en, e, şey yapıyor, adresleniyor. E, onun dışında A D C'ye de elli H adresiyle ulaşıyoruz. A D C'de de şu chip select ucu aktif oluyor. O da buraya bağlı. Onun haricinde read write uçlarını buraya bağladım e, seksen seksen altının. E, bunun I R A D C'si, bunun da T X R D'si buraya sırasıyla bu şekilde bağlı. Bunu NOT kapısından geçirdim çünkü bu e, sıfır ile aktif olduğu için. Onun haricinde bunun çıkışları da e, bu şekilde seksen seksen altıya bağlı olacak şekilde e, yerleştirdim. E, kodun data kısmında üç temel değişken var. Bunlardan ilki buff, e, A D C'den okuyacağımız beş veriyi geçici olarak sakladığımız bir değişken bu. E, bu C N T A D C, bu da o an kaçıncı veride olduğumuzu sayıyor. Bu da send C N T, e, seri porttan kaçıncı veriyi gönderdiğimizi e, sayıyor. Şimdi kod çalışmaya başladığı zaman start etiketinin hemen altında burada initialization yapıyoruz. E, burada işlemciye donanımdan bir interrupt geldiğinde hafızanın nereye gitmesini öğretiyoruz aslında şu iki kısımda. Vektör tablosu hafızanın en başında, yani sıfır adresinde olduğu için E S yazmacını burada sıfırlıyoruz. Her kesme e, interrupt dediğimiz e, dört byte yer kapladığı için e, bu interrupt tipini dört ile çarpıp tablodaki yerini buluyoruz ve e, bu işte burada çarpıyoruz ve daha sonra bu seksen iki elli bir e, dediğimiz ve e, int A D C dediğimiz bu işte interrupt prosedürlerimizi e, bellekteki gerekli adreslerine yazıyoruz burada. E, seksen iki elli dokuz ayarı yapıyoruz burada. Burada interrupt denetleyicisini kuruyoruz. I C V ikiye burada elli H vererek kes, e, interruptların bu adresten başlamasını sağlıyoruz. Daha sonra e, I C V dört ile de e, auto end of e, interrupt e, modunu açıyoruz. Böylece her kesme sonunda manuel bitirme komutu göndermemize gerek kalmıyor. E, burada seksen iki elli bir ayarını yapıyorum. Seri iletişim için asenkron mod. E, daha sonra sekiz bit haberleşme, işte bir stop bitini e, ayarlayıp e, burada mod register'ına yazıyorum. Daha sonra kontrol register'ı ile de işte gö- veri gönderimini işte aktif hale getiriyorum burada. Daha sonra en son olarak da A D C out komutu ile e, Out komutunu göndererek dönüşmeye dönüştürmeye başla diyorum ve S T I ile de işlemcinin e, interrupt algılamasını açıp daha sonra sonsuz döngüye giriyoruz. E, burası A D C işini bitirince çalışan kısım. A D C'den her veri geldiğinde e, bu kod çalışır. E, okunan veriyi buf dizisine e, burada atıyor. Daha sonra eğer okunan veri sayısı beşe ulaşmadıysa continue con kısmına e, geçiyor ve burada A D C'yi tekrardan başlatıyor. Eğer veri eğer beş veri tamamlandıysa sistemin modunu değiştiriyoruz burada ve okumayı durdurup dizinin ilk elemanını manuel olarak e, seri porta gönderiyoruz. Geri kalan dört eleman da seksen iki elli birin kendi interrupt'ıyla gidiyor. Bu seksen iki elli bir e, interrupt'ı. Bu e, sıra, gönderim bitti. Sıradaki veriyi ver dediği zaman aslında bu çalışıyor. Burada gönderilecek veri kaldı mı? Bu kontrol ediliyor. Daha sonrasında eğer e, dizideki, dizideki sıradaki elemanı alıp burada gönderiyoruz. E, döngü sonunda da eğer beş verinin hepsi gönderildiyse e, sayaçları sıfırlıyor. Tekrar A D C'yi başlatıyoruz. E, böylece sistem hiç durmadan sürekli veri okuyup paketleyip gönderiyor. Şimdi hemen çalıştırıp test edelim. Öncelikle şimdi e, burada sürekli okuma yapıyor ve e, her okuduğu değeri beşer beşer e, okuyup daha sonra beş okumayı doldurduğu zaman sürekli yazıyor. Tabii ki çok hızlı bir şekilde okuma yaptığı için biz bu değerleri bu şekilde arka arkaya görüyoruz. Fakat değeri değiştirdiğimiz zaman buradaki değerin de değiştiğini görebiliyoruz.